Herkese merhaba. Aras Çınar bugün babasıyla yeni ve büyük bir parkur kurdu arkadaşlar. Bakalım şimdi arabaların hangisi kutuya düşecek, hangisi düşmeyecek. Haydi Aras Çınar, sıra sende anneciğim. Gönder arabayı. Bu kaza yaptı.
Diğerlerini.
Gönder. Bu da kaza yaptı. Bu da kaza yaptı. Tekrar dene. Wow Aras, bu gitti sayılır. Babasının yardımıyla.
Devam et bakalım.
Gönder anneciğim.
Bir daha yolla.
Bir daha yolla.
Gel.
Gitmiyor mu Aras? Gitmiyor mu anneciğim?
Bu gidemiyor.
Gönder anneciğim.
Bu gidemiyor anne. Gidemiyor bak.
Aa, bu kaza yaptı. Babası Aras'ın ee, arabaları bitti.
Arabalarını alalım. Al bakalım.
Bu da gitmedi.
Şunu atalım mı?
Bu yolda kaza yaptı. Gönder anneciğim.
At bakalım. Tam mı girsin içeri? Tam gördüm. Tüm tekerlekleri görsün. Evet.
Bu da olmadı.
Bunu atalım mı?
<laughs> Bu da olmadı.
At bakalım.
Hadi Aras. Wow, çok güzel oldu.
Devam et. Atalım o zaman hadi. Kaza var.
Yolda kaza oldu.
Anne bu kadar da. Şimdi de hayır yapamam. Aferin sana.
Aferin sana.
No. Bravo.
Bravo oğluma.
Tam içine girmedi ama. Bak şuradan atmam lazım şuradan. Hadi. Hadi bakalım. Şunu atalım mı?
Haydi bakalım Aras.
Kaza var.
Wow, yolda kaza oldu.
At. İki tane arda arda atalım mı? Dur. Koy onu da. Bırakıyorum.
Bırakma.
Bırakıyorum. Bırak. Bırak.
En güzel arabanız bu galiba. Sarı olan çok güzel gidiyor Aras.
Al hepsini birlikte atalım gel. Ben buradan tutuyorum. Buradan aşağı. Bırak. Bırakıyoruz. Bırak. Bırakıyorum.
Şunları da atalım.
Yarıda kaldı.
Atalım da bu da son olsun.
Hadi bakalım, bu son. Aferin oğluma. Bay bay yap anneciğim videoya.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.